Evet. Çoğalmayı düşünüyor musunuz?
Çoğalmayı mı?
Sayısal olarak.
Dergide mi?
Yok. Evde.
Ben anlayamadım. Nasıl çoğalmak?
Yani bölünerek değil. Gerçi... <laughs> O da sizden beklenir ama.
Burhan Bey, konumuz ne?
<clears throat> Aslı'yım. Korunuyor musunuz?
Size ne Burhan Bey?
Ne demek canım bize ne, bana ne? Ne demek? Alt katta ben oturuyorum. Yarın öbür gün çocuğunuz mocuğunuz olsa ben onun gürültüsüyle mi uğraşacağım?
Ay bu konu sizi hiç ilgilendirmez ama Burhan Bey.
Ayrıyeten ben Aslı Hanım'ın hamilelik izniyle falan uğraşamam. Zaten dergiyi 3 kişiyle çıkartıyoruz. Bir de ben Aslı Hanım'a mı izin vereceğim canım?
Ay ben sizden izin istemediğim gibi hamile falan da değilim Burhan Bey.
Ama olacaksın değil mi? Ne zaman olmayı düşünüyorsunuz? Korunuyor musunuz şu anda? Bana bilgi verin hemen.
Burhan Bey, bunlar sizi ilgilendirmez ki. He? Bunlar bizim özel hayatımız. Siz kendi özel hayatınıza bakın. Bir tane sevgili bulun mesela.
<laughs> Bir tane olsa keşke. <laughs> O zaman daha kolay olurdu.
Nasıl yani?
Amcamın kızı bana kalmaya geldi de... böyle kısa boylu, renkli gözlü, etine dolgun apartmanda görürseniz yadırgamayın.
Ne alakası var Burhan Bey?
Ha. Öyle. Telefon çalıyor. Hı. Alo? <laughs> Bir dakika. Özel bir görüşme yapıyorum da lütfen dışarıya çıkar mısınız? Özel hayatımı kimseyle paylaşmayı pek sevmiyorum.
Ay biz bayılıyoruz çünkü. Aa, çık çık hadi.
Hadi konuntu, konuntu, konuntu. <laughs> Orçun kız, ne yapıyorsun bu gece? Ha? <laughs> Başıma gelsene. Böyle kırmızı duvarlara bakarız sabaha kadar. <laughs> O duvarların dili olsa da konuşsa. <laughs> Ay öleceğim ya. Azıcık burada konuşalım mı? <laughs>